Yine ortalama beş yüz bin liraya Fırsat Otomobiller bölümümüze devam ediyoruz. Hemen hızlıca gözüme çarpan Chevrolet Aveo otomatik vites yüz dört bin kilometrede iki bin on bir model bir araç. Araç yine çok düzgün gözükmekte. Bu aracı yine incelemenizi öneririm. Hızlı bir şekilde düşük kilometre City bir dört Comfort benzinli iki bin sekiz yüz yirmi beş bin kilometrede e, değişeni ve boyalı yerleri var. E, ama malum şaselerde, podyelerde bir sıkıntı olmadığını hatırlıyorum. O yüzden bunu listeye eklemiştim. Detaylı bir şekilde inceleyerek bakabilirsiniz. dört yüz doksan beş bin liraya yine otomatik bir dört iki bin sekiz seksen sekiz bin kilometrede bir iki yüz altımız var. Boyalı parçaları var. Bu aracın da duruşu hoşuma gitti. Bunu da incelemenizi öneririm. Tabii devam ediyoruz. Yine bir iki yüz yedimiz var. bir dört otomatik yüz otuz beş bin kilometre. Bu da dört yüz doksan bin lira. iki bin on model. E, bu aracın e, her yeri boyanmış ama güneş yanığı sebebiyle boyandığını söylüyor. Duruşu da hoşuma gitti. Temiz duruyor. Bunu da incelemenizi öneririm. Tabii videoya biraz geç kaldım. Bunlardan bir tanesi satıldı. Megane'la devam ediyoruz. beş yüz doksan beş bin lira biraz pahalı ama kilometresi çok uygun. Otomatik bir altı Expression ve e, araç çok temiz duruyor. Hani uzun süre binecek, bineceğiniz ve beş yüz bin lira civarında bir otomatik araba arıyorsanız geniş önerebilirim. Ee, devam ediyoruz. Emekli memurdan düşük kilometre bir beş D C I Expression Plus bir sembolümüz var. iki bin on model yüz on üç bin kilometrede. Kilometresi güzel. bir beş dizel motorun zaten ününü biliyoruz. Aracın çizgileri, rengi, duruşu gayet düzgün. Bunu da önerebilirim. Ve eklediğim bir araç daha vardı. Citroen C dört. Ee, bu da satılmış. Bunların hepsini bugün ekledim ama maalesef videoya yetiştiremedik. Satılmış oldular.